Koca bir neslin beklediği oyun battlefield 6. Çünkü yıllardır adam akıllı bir battlefield görmedik ve hasret kaldık. En azından ben öyle düşünüyorum. Katılır mısınız bana bilmem ama Battlefield 5'ten sonra 2. Dünya Savaşı, modern savaş temalı bir FPS oyununa hasret kaldık. 2018'de çıkmıştı Battlefield 5 ve Battlefield 2042'de bildiğiniz üzere tamamen bir hüsrandı. Şimdi ise Battlefield 6 geliyor. Geçtiğimiz aylarda bir görsel yayınlamışlardı, öyle duymuştuk Battlefield'ı ve yeni bir fragman şimdiden yayınlandı. Aslında fragman değil de teaser desek daha doğru olur çünkü 10 saniyelik bir görüntü var. Battlefield Labs olarak ilk başta test aşaması çıkacak. Bu test aşamasında oyuncular oyunu oynayacak, deneyim edecek, eksisi artısı nedir, ne eklenebilir, oyun nasıl duruyor tarzında genel bir izlenim yapacaklar. Bu izlenime göre de geri bildirim yapacaklar. EA de bu geri bildirimlere göre oyuna şekil verecek ve değiştirecek. Aslında oyunu bizler yapacağız gibi bir şey. Söz hakkı bizde, karar verici biz olacağız desek yalan olmaz galiba. EA serisinin yeni oyun için Battlefield Labs adında test programını hali hazırda başlatmış oldu. Biz genel olarak Battlefield 6 diyoruz ama yeni oyunun henüz resmi adı, çıkış tarihi veya tanıtım videosu yok. EA kullanıcıları bu yapımı erken aşamada dahil edilecek sadece. Battlefield Labs duyuru videosunda yeni battlefield oyununun alfa öncesi sürümünden kısa bir kesit de yer verilmişti. Ya video 10 saniyede olsa bize birkaç mesaj veriyor aslında. Battlefield'ın o özlediğimiz havasına, efsane havasına geri dönüyoruz gibi hissetmiştim ben. Umarım da öyle olur. Oyun çıktığı zaman daha detaylı göreceğiz ama şu anlık 10 saniye üzerinden birazcık daha yorumlamaya çalışıyorum. Yalan olmasın, ben videoyu izlerken Battlefield 3 havası aldım bir anda. Battlefield 4 de aslında Battlefield 3 ve Battlefield 4 zaten birbirine benzer oyunlar ama galiba biraz daha eskiye, köklerine dönecek EA Games Battlefield'la birlikte. Savaş arenası ruhuma işledi bu kısa sürede ve cidden heyecanlandım. Bu sefer story modu da olacak. Onun olması ayrı bir şey. Şimdi story modu olacak diye sevinmemin sebebi 2042'de story modunu olmayacağını duyduğum zaman hüsrana kapılmıştım. Ama şimdi story modu olması bence tekrar Battlefield'ı canlandıracaktır. Öncesinde sadece multiplayer olarak çıkmıştı Battlefield 2042. Bu da bence başarısız olma nedenlerinden biri diyebilirim. İnsanlar hala Battlefield 1 oynuyor, Battlefield 4 oynuyorlar. Hala sunucuların tamamı dolu Battlefield 1'in ve sürekli Instagram'da Battlefield 1 Reels'ları görüyorum. Shorts'ta Battlefield 1 Shorts'ları görüyorum. Bu da beni aslında mutlu ediyor. Hala Battlefield ölmemiş diyorum. Gerçekten kimse 2042'yi oynamıyor. Kısa bir video da olsa, 10 saniyelik bir video da olsa Battlefield 6'nın ilk teaser'ını nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim gibi heyecanlandınız mı, yükseldiniz mi oyuna? O konuları da lütfen yorumlarda, videonun altındaki yorumlarda konuşmak istiyorum. Daha önce oynadığınız Battlefield oyunlarını da yorumlarda yazabilirsiniz. Gelin tartışalım. 2042 neden başarısız oldu? Bu ayrı bir video olacak seviyede bence. Onu da yorumlarda konuşabiliriz. FPS oyunlarından bahsetmişken bakın Battlefield 6 çıkıyor. Black Ops 6 zaten şu an hali hazırda oynanılabiliyor. Ve bu tarz oyunları oynamak için FPS'e ihtiyacımız var. Yani yüksek FPS'e ihtiyacımız var. Ve bazen sistemimiz yetmeyebiliyor. Bazen düşük FPS alabiliyoruz. Bazen lag oluyor, ping oluyor. İşte tam da bu noktada Lagofast bizim destekçimiz olacak.
Lagofast birçok oyunda gecikme sorunlarını ve FPS droplarını gideren bir VPN uygulaması. Lagofast'i web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra ana ekranda istediğiniz oyunu seçip boostluyorsunuz. Boostladıktan sonra oyunda artan FPS ve azalan ping artışını rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca fazla sunucusu olduğundan size en yakın sunucuyu seçip oyunu daha akışkan hale de getirebilirsiniz. Böylelikle ping ve lag gibi sorunları da ortadan kaldırmış olacaksınız. Lagofast sizin için grafik ayarlarını da sisteminize göre yapıyor ve bunu tek tuşla yapıyorsunuz. Sizin için en iyi oyun deneyiminin tabanını hazırlıyor. Bir VPN uygulaması olduğundan Discord'da da rahatlıkla erişebilirsiniz. Şimdi Omer30 koduyla %30 indirim sizlere tanımladım. Bence kaçırmayın. Link açıklama kısmında. 10 saniyelik videoda yıkım mekanikleri en çok dikkat çeken nokta ve inanılmaz gerçekçi. Benim en çok dikkatimi bu konular çekti. O RPG patlaması bence çok büyüleyiciydi ve hissiyatı da had safhadaydı. Önceki Battlefield oyunlarına kıyasla görsel kalitede sıçrama olacak zaten ve FPS oyunlarında bir zirve yaratacak bence. Ya da biraz daha genelleme yaparsak savaş temalı oyunlarda zirveye oturacaktır. EA yeni bir teknolojiden bahsetmişti bu Battlefield 6 için ve çok iddialılardı. O teknolojiyi de bu 10 saniyelik kısa videoda görmüş olduk aslında. Yıkım mekaniklerini ne kadar geliştirdiklerini göz önüne koymuşlar. Dikkat çekici bir diğer nokta ise videoda uzman karakterlerin yer almaması. Bu Battlefield 2042'de tartışma yaratan uzman karakter uygulamasından vazgeçeceği anlamına geliyor. Artık uzman karakterler Battlefield 6'da olmayacaklar. EA ayrıca Battlefield serisinin geleceği için 4 stüdyoyu birleştirdi. Battlefield üzerine çalışan stüdyolar da bunlar. Bu 4 stüdyo DICE, EA Motive, Criterion ve Ripple Effect olarak karşımıza çıkmıştı. Ve artık bu 4 stüdyoyu tamamen birleştirdiler ve Battlefield 6'yı yapıyorlar. Bu 4 stüdyoyu birleştirilen adada Battlefield Studios olarak tanıttılar. Şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Bu 4 stüdyonun da birleşmesi aslında Battlefield'ın ne kadar iyi olacağının kanıtı. Bu arada ben bu videonun ses kaydını alırken, videoyu yaparken kısa bir dipnot görmüştüm. Videonun ilerleyen kısımlarına değineceğim ama bir çıkış tarihi yayınlamıştı EA Games. Bu çıkış tarihini GTA 6'ya göre yapacaklarını tekrar bildirdiler. Yani çıkış tarihi GTA 6 ne zaman çıkarsa. Benim önceki videolarımda şöyle bir parantez açmıştım ben. GTA 6 çıktığı zaman veya GTA 6 tam çıkış tarihini duyurduğu zaman diğer oyun firmaları da buna göre bir çıkış tarihi belirleyecek demiştim. Evet, şu anda tamamen diğer oyun firmaları GTA 6'yı bekliyor. Bu çoklu stüdyo yaklaşımı Activision'ın Call of Duty serisinde uyguladığı bir strateji, yani bir planlamayı andırdı bana. Bir şeyler kapmışlar anlaşılan onlardan. Biraz daha kopya çekiyorlarmış gibi hissettim. İki rakip firmanın birbirlerine taklit etmesi, birbirlerine daha fazla rakip üzerinde durması, rakip olarak bellemesi ve hepsi birbirinin üzerine çıkması için yarışması, bir yarış halinde olması bize yarıyor. Rekabetçi olması her iki oyun stüdyosu için de bizi neşelendirir aslında. Daha iyi projeler ortaya çıkacaktır mutlaka. Her stüdyo Battlefield deneyiminin farklı yönlerine, işte çok oyunculuğu, tek oyunculuğu ve yeni oyun modları gibi bunlara odaklanacak. Mesela bir stüdyo multiplayer yaparken diğer stüdyo daha çok mekaniklere, animasyonlara ve atmosfere yönelecek tarzında düşünebilirsiniz.
Tabi Battlefield Labs katılımcıları sıkı bir gizlilik anlaşmasıyla korunacak ve bilgileri kamuoyuyla paylaşma imkanı sunulmayacak. Yani siz projeye katılacaksınız ve bir sözleşme imzalayacaksınız. İmzaladıktan sonra sadece oyunun test ekibine katılabileceksiniz. Dışarıya herhangi bir bilgi, herhangi bir video, herhangi bir açıklama yapamayacaksınız. Para verirler mi bu test aşamasına katılanlara bilmiyorum. Benim aklıma da o geldi ama vereceklerini zannetmiyorum. Gönüllü bir ekip arıyorlar gibi hissettim ben. Battlefield 6 sadece PlayStation 5, Xbox Series X ve S ve bununla birlikte PC platformlarında oynanabilir olacak. Oyunun çıkış tarihiyle ilgili resmi bir bilgi de verdiler. Oyun Nisan 2026'dan önce piyasaya sürülmesi planlanıyor. Ancak tamamen GTA 6 ne zaman çıkarsa o zamandan sonra veya önce yayınlayacaklar. Bakalım ne zaman yayınlayacaklar. Bu çok iyi bir haber ve benim düşüncem bu yıl geniş bir trailer ve tam bir çıkış tarihi vermelerini bekliyorum. Bu sene çıkmayacak oyun, en azından onu biliyoruz. Battlefield Labs'in yakında başlatılması bekleniyor. Bu ay içinde başlar diye düşünüyorum. Gelişmeleri zaten topluluk gönderilerinde Twitter'da ve Instagram'dan duyurabilirim. Instagram'da ve Twitter'da da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. EA Battlefield 6 ile seri yeniden canlandırmayı ve Battlefield 2042'deki hayal kırıklıklarını geride bırakmayı hedefleyecek. Tüm kozlarını ortaya koyacak. Ubisoft gibi bir duruma düşmek istemezler diye düşünüyorum. Yoksa onların da hali hal değildi aslında. Modern savaş temasıyla Battlefield 3 ve Battlefield 4 zamanlarına geri döneceğiz. Story modunda da ona benzer bir senaryo bizlere sunacakları şu anda biliniyor. Net bilgiler yok, sızdırılmış bir belge, bir video ya da başka bir şey yok. Keşke olsa da üzerine uzun uzun konuşsak. Battlefield Labs için kayıtlar şu anda açılmış durumda. İsterseniz siz de kayıt olabilirsiniz. Açıklamada linki bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. EA hesabıyla kayıt yapacaksınız bu arada. Ayrıca gelecek haftalar itibariyle Avrupa ile Kuzey Amerika bölgesinde aktifleşecek. İlk aşamada rastgele seçimlerle erişim açılacak. Yani sisteme kayıt yaptırsanız bile Battlefield Labs özelliklerine erişemeyebilirsiniz. Açıklanan detaylara bakacak olursak geliştirici ekip daha çok oyuncuların geri bildirimlerini önemseyeceği bir yapıdan bahsediyor. Doğrudan sizin görüşlerinizi alarak bir sonraki oyunu tasarlanacağını söyleyebilirim. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.